Merhaba arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir oyundayız. Sandalye kapmaca oynuyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırız tabii ki.
Herkes kuralları biliyor mu?
Evet.
Tamam, o zaman açıyorum ben müziği.
Aç.
Göz göze geldiğimiz o anda sanki dilim tutuldu bir anda, konuşamadım karşında. Oysa bütün cesaretimi toplayıp sana gelmiştim. Senin için çarpan şu kalbi gör istemiştim.
Biraz dans edin.
Tam elini tutmak üzereyken aşk
Deniz kazandı, Melisa kazandı, Melek kaybetti. Evet Melek, kaybettin. Şimdi bir tane sandalye var ortada. Melek sen buraya geç, onlara engel olma, ayaklarına çarpabilirler. Tamam. Hazır mısınız? Açıyorum. Bir, iki, üç.
itiraf edecekken sokaktan gelen o sesle yıkıldı dünya.
Hadi hep beraber.
Domates, biber, patlıcan.
Biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Deniz kazandı ya.
Deniz kazandı. <laughs>
Hadi baştan oynayalım.
Deniz'i tebrik edin.
Tebrik ederiz. Baştan oynayalım. Daha oynayalım. Bu sefer başka şarkı.
Şarkıyı sen seçebilirsin.
Hayır, bu bunda adam olmadığını bu sefer de adamlı domates.
Yalnız çok bağırmıyoruz, tamam mı?
Adamlı. Aa, bu mamunca bateri.
Açalım. Aa, bunu açalım mı? Bu şarkı değil ama. Hmm,
Şarkı aç.
Aa, bunu açalım. Okula git.
O da değil.
Şarkı. Hmm.
Bu ne ya? Oğlum ben bunu bir
Bunu açalım.
Çocuk şarkılarından aç.
Çocuk şarkıları.
Mama mama. İnge. İnge. İnge.
Selam Hayri, yine bilgisayarda ne yapıyorsun?
İnge. İnge.
Birkaç video gösteriyorum.
İnge. İnge inge.
Aa, bunu açalım. Bu çok güzel bir şarkı.
Tamam. Bana ver kumandayı.
Hadi gelin.
Şimdi.
Hadi
Hadi gel Deniz.
Hadi. Ee, şimdi başlıyoruz hadi.
Kim kazansa kazansın.
Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim.
Merkür benim, güneşe en yakın benim. Adımı sorsam Merkür benim, güneşe en yakın benim.
Ben sıcak bir gezegenim,
Sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim.
Acaba kim kazanacak arkadaşlar?
Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim.
Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim.
Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var benim.
Bu arada öğretmen bize bu şarkıyı açmıştı okulda.
Ya.
Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım
Evet. Benim yıldızım var benim. Ben de Deniz.
Aa, Melisa kaybetti.
<laughs> Ağlama.
Başlar başlıyor.
Hayır.
Ama ağlamak yok Melisa.
Bak ben de...
Bu bir oyun biliyorsun.
Bakalım aç.
Ortada bir tane bir tane.
Hadi Deniz bakalım kapışacağız.
Hazır mısınız?
var benim.
Hadi.
Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim.
Ama tersine tersine dönerim. Dünyaya çok benzerim ama tersine.
Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine
Yalnız itmek yok, tamam mı?
Sorsan dünya derim, kayalarım var benim.
Tamam. Var.
Adımı sorsan dünya derim, kayalarım var benim.
Adımı sorsam dünya. Kayalarım var benim. Canlarım.
<laughs> Yine Deniz kazandı, üzgünüm. <laughs> Tebrik ediyoruz.